Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bir kalıp sabundan 5 litre sıvı sabun nasıl yapılır onu anlatacağım. Bu videoyu hazırlamamdaki sebep şudur. Dezenfektanlar artık çok pahalı, bir de bulunmuyor neredeyse. O yüzden bir de yaptığım araştırmalar neticesinde sıvı sabunun dezenfektandan daha etkili olduğunu gördüm. Bir de mikropların yapısını daha fazla çözüyor. Dezenfektan bir de yan etkileri var, elinize egzemaya da neden olabiliyor. Kullanacağım malzemeler: bir kalıp sabun rendeledim. Ben küçük tarafıyla rendeledim. Siz büyük tarafıyla da rendeleyebilirsiniz. Ondan sonra suyumuzu hazırladık. Suyumuzun içerisine rendelediğimiz sabunu döküyoruz. Döktükten sonra iyice karıştırıyorsunuz. Karıştırdıktan sonra da ocağın üzerine bırakacağız. Ocağın üzerinde iyice kaynayacak. Gördüğünüz gibi suyun rengini, sabunun rengini iyice almaya başladı. Köpüklenmeye başlandı. Tabi bu şekilde iyice çözülmüyor. O yüzden kaynatsanız daha güzel oluyor. Ben az bir şey ısıtmıştım. Şimdi de iyice çözüldükten sonra kaynatma noktasına getireceğim. Kaynatacağım. En sonda böyle iyice katılaşması için, sıvı sabun olabilmesi için soğumaya bırakıyoruz. Şimdi de ocağın üzerine bırakacağız. Bıraktıktan sonra da soğumaya geçeceğiz. Şu an sıvı sabun hazırladığımız karışım kaynamaya başladı. İyice kaynadıktan sonra da soğumaya bırakıyoruz ve soğumaya bıraktıktan sonra da katılaştığını birazdan göstereceğim size. Arkadaşlar, son aşama olan sıvı sabunumuzu soğumaya bıraktık. Şu an görüyorsunuz nasıl katı bir şekilde aldı. Sıvı sabunumuzu yaklaşık 1,5-2 saat soğumaya bıraktık. Şöyle dikkat bakın nasıl da tam böyle sıvı sabun olmuş. Bu şekilde yaparsanız hem kaliteli bir sabun elde etmiş olursunuz, hem de ucuzdur, yani ekonomik açıdan da çok iyi oluyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.